Harekat erlerine, kahraman şehitlerimizin kabirleri pürnur olsun. Rabbim onları Peygamber Efendimiz'e inşallah komşu eylesin. Malumunuz şehit, şahit olan, hazır bulunan demektir. Evet, onlar şu anda bizleri görüyor. Bizleri duyuyor. Rabbimizin lütuf ve keremine de inşallah mazhar oluyorlar. Peygamberlikten sonraki en yüce makamda gönül huzuruyla oturuyorlar. Cenab-ı Mevla bizleri şehitlerimizin şefaatine nail eylesin. Rabbim sizlerin de ayağınıza taş değdirmesin. Sizleri daima muzaffer ve muvaffak eylesin diyorum. Aziz kardeşlerim, 15 Temmuz 2016'da bu topraklardaki 1000 yıllık tarihimizin en ağır ihanetlerinden birine uğradık. Gazi Meclisimiz, Cumhurbaşkanlığı Külliyemiz, Genelkurmay Başkanlığımız, Ankara Emniyetimiz, TRT ve TürkSat'ın yanı sıra Gölbaşı'ndaki Özel Harekat Başkanlığımız da saldırıya maruz kaldı. 21. asrın haşhaşileri olan FETÖ'cü alçaklar ülkemize, milli iradeye ve geleceğimize yönelik büyük bir pusu kurdu. Demokrasimize hedef alan FETÖ'cü hain sürüsünün o geceki saldırılarından tam 253 vatandaşımız şehitlik mertebesine ulaştı. Bıyıkları daha yeni terleyen delikanlılardan Nene Hatun misali namlulara meydan okuyan hanım kardeşlerimize, bir yıllık hasadını feda etmekten çekinmeyen çiftçilerimizden gün vatana sahip çıkma günüdür diyerek öne atılan akademisyenlerimize kadar nice kardeşimizi, dostumuzu, yakın mesai arkadaşımızı o gece şehit verdi.
2740 vatandaşımız ise yaralandı ve gazilikle müşerref oldu. Yurdu yaşatmak için can veren ama canından aziz bildiği vatanını işgalcilere teslim etmeyen kahramanların haklarını asla ödeyemeyiz. Bakın o gece burada al kanıyla toprağı sulayan şehit polislerimizden biri de komiser yardımcısı Cennet Yiğit evladımızdı. Cennet. Adı Cennet. İnşallah cennetlik. Komiserimizin aklında, yüreğinde, duasında hep şehadet vardı. Akademideki eğitiminin sonlarına doğru özel harekata niçin geçmek istediğini anne ve babasına telefonda şu sözlerle ifade etmişti. Babacığım, benim şehit olmamı istemiyor musun? Anneciğim, bizler şehit olacağız. Sizler evlerinizde rahat edeceksiniz. Evet, şehit Cennet Yiğit. Hepimizin yüreğine dokunan işte bu sözleri söylemişti. Şehadet arzusunu dillendiren özel harekat dairemizin bir diğer şehidi ise Emniyet Müdürü Önder Güzel'di. Merhum şehidimiz darbe girişiminden bir gün önce yaptığı bir konuşmada yol arkadaşlarına özel harekatı bırakmayın, ölüm Allah'ın emridir diyordu. Özel Harekat Daire Başkanlığı'nda görevli şehit Akif Altay eşine Rabbim seni çocuklarım için, beni de vatan için yaratmış diyen bir memleket aşığıydı. Şüphesiz buradaki her şehidimizin ayrı bir hikayesi var. Kendilerini vatan uğruna, istiklal ve istikbalimiz uğruna feda eden her kardeşimin bambaşka hayalleri, bambaşka umutları var. Şunu herkesin, özellikle de şehit yakınlarımızın bilmesini isterim.
Milletin kendilerine emanet ettiği silahlarla bu kardeşlerimizi ailelerinden ve bizden koparan FETÖ'cü alçaklar ne yaparlarsa yapsınlar sonsuza kadar lanetle, nefretle hatırlanacaklar. Şehitlerimiz ise daima hayırla yad edilecek. Bu milletin gönlünde ayrı bir yer tutacak. Dua ile, minnet ile, rahmet ile anılacaklar. Şehit ve gazilerimize olan vefa borcumuzu hiçbir zaman unutmayacak, genç nesillerin de daima hatırlamasını sağlayacağız. Değerli kardeşlerim, özel harekatın kahraman mensupları, örgütten gelen en büyük tehditleri, en büyük taarruzları başarıyla atlattık. Önce 17-25 Aralık'ta, ardından 15 Temmuz'da hainleri bozguna uğrattık. Ancak halen FETÖ virüsünü bünyeden tamamen söküp atamadık. FETÖ ile mücadelemiz hız kesmeden aynı kararlılıkla devam edecek. Burada toprağa düşen kahramanların kanını asla yerde bırakmayacağız. Devletine ihanet edenler, milletine kurşun sıkanlar, ruhunu bir dolara satan alçaklar bunun bedelini mutlaka ödeyecekler. Gevşemeden, rehavete kapılmadan, hata yapmadan, sulandırmadan, masumla mücrimin tefrikini çok iyi yaparak bu hain örgütü ülkemiz için bir tehdit unsuru olmaktan inşallah çıkartacağız. Bunun için tedbiri ve teyakkuzu asla elden bırakmamamız gerektiğini altını tekrar çiziyor. Rabbim hepimizin yar ve yardımcısı olsun diyorum.
Kardeşlerim, bu düşüncelerle Özel Harekat ve Havacılık Daire Başkanlığı'ndaki 51 şehidimizle birlikte 15 Temmuz'da ebediyete uğurladığımız 253 şehidimizin tamamına Rabbimden bir kez daha rahmet niyaz ediyorum. Sizlere şu anlamlı dizelerle veda etmek istiyorum. Cehennem olsa gelen göğsümüzde söndürürüz. Bu yol ki hak yoludur. Dönme bilmeyiz, yürürüz. Düşer mi tek taşı sandın harimi namusun? Meğer ki harbe giren son nefer şehit olsun. Şehit ailelerimize ve milletimize bir kez daha başsağlığı ve sabrı cemil diliyorum. Unutmayın, zaferin adı Türkiye temasıyla tertiplediğimiz anma programımızı teşrif eden tüm misafirlerimize şükranlarımı sunuyorum. 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Gününüzü tekrar tebrik ediyorum. Sizleri bir kez daha saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun, kalın sağlıcakla.
Sayın Cumhurbaşkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, değerli konuklar, programımız burada sona erdi. Bu anlamlı günü katılımlarıyla onurlandıran tüm konuklarımıza teşekkür ediyoruz. Aziz şehitlerimizi bir kez daha saygı ve rahmetle, kahraman gazilerimizi minnet